Selam arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizler cansınız. Abone olup destek veren arkadaşlar. Sizin şansınız bugün benimlendi. Soytarı Kral seti için sandık açılımı yaptım ve sizin şansınızla seti aldım. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. 3 tek, 1 10, 2, hiçbir şey olmadı. Bir 10 daha. Yine bir şey yok. Arkadaşlar sizler de kanala abone olarak videoları izleyip ve beğenerek destek olabilirsiniz. Üçünü birden verdi, güzel. Ana bir parça daha. Abone olup ve bana destek olan canlar. Bu onlu sizler için. Ana <laughs> seti aldım. Seti aldım valla. Soytarı Kral seti geldi.
Lan
<laughs> Vallahi Soytarı Kral setini aldım. 4 tane onlu da aldım.
ben de sandık aç. Ben de sandık açıyorum ama bir şey çıkmıyor.
<laughs> Ben artı bir de şeyler var. Buradan başka o silahı da alırım. Alabiliyorum. Bir onlu daha atalım. Yok, boş geçti. Bir onlu daha. Bunu hepten boş geçiyor. Şu parçacığı da alalım. Eksik ne varsa hepsini alırız. Son onlu.
Artık bir şey vermez. Lan. İki parçacık daha alaydık. Silah falan alırız. Bir parçadan. Bak boya veriyor. La boya verme verme. Boya istemiyorum.
Şeyden
Tamamdır.
hazineden parça alabiliyorduk değil mi?
He he. 6. Şu çantayı veya silahı alabilseydik. Aha, <laughs> bir parça daha. 7 parça. Yok. Güzel. 6-8 parça oldu. Tamam. Şimdi bir silahı alalım. Ondan sonra çantasını alalım mı? Alalım. Kafasını da alalım.
Michael Jackson'a benzetmişler lan bunu.
Aa, yeni mi çıktı bu?
Evet. Soytarı Kral seti.
<laughs>
Arkadaşlar abone olmayan varsa abone olsun. Videoları beğenelim, izleyelim. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.